Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Bugün bir bilgilendirici video çekiyorum arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta SS aldığımız fotoğraflar nereye gidiyor? Sizlere bugün bunu anlatacağım. İlk öncelikle şunu bir kapatayım. Heh. Arkadaşlar, şu ara kısmına çalıştır yazıyoruz. Ben şuradan tıklayayım. Çalıştır yazdıktan sonra buraya app data yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bakın sol altta burada. Gösteriyor mu? Gösteriyor. App data yazıyoruz. Yazdıktan tamam diyoruz. Ondan sonra burada arkadaşlar roaming yazıyor. Buraya tıkladık. TL Launcher. Burada Minecraft'ta yazabilirsiniz. Ben Launcher oynadığım için bunu buraya tıklayacağım. İki defa tıkladık. Ondan sonra arkadaşlar Legacy'ye iki defa tıkladık. Burada Minecraft yazıyor. Tıkladım. Ondan sonra Game'e iki defa tıklıyorum. Tıkladım. Burada arkadaşlar save neredeydi o? Screenshots. Buna iki defa tıklıyoruz. Ve burada bizim fotoğraflarımız gözüküyor. İşte SS aldığımız mesela fotoğraflar arkadaşlar. Hemen ondan göstereyim. Mesela bu benim SS aldığım fotoğraf. Arkada da şey var. Şu kısımda. Bu şekilde kısa bir bilgilendirici bir video oldu. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.